Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Dün vlogda dediğim gibi bugün kuzenime gideceğiz ve annemin bugün <laughs> doğum günü. Sabahtan beri doğum gününü kutlamadım, aramadım, sormadım. O da muhtemelen şey yapmıştır, içerlenmiştir, niye benim doğum günümü kutlamadı falan diye. Ay anne dedim, çok yorgunum, çocuk uyumadı falan filan. Öyle bir geçiştirdik. Sonra işte kuzenime o hediye almaya gitti. Ondan sonra ben de bakarım anne bir şeyler, şu an dedim çok kötüyüm <laughs> falan filan dedim. Geçiştirdim yani. Annem birazdan yaklaşık bir iki saat sonra falan bizim eve gelecek. O gelmeden hem pasta alacağız ona hem hediye alacağız. Berrak da benimle birlikte gelecek. Tarık Ata'ya bakacak. Böyle bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Hem de annemin doğum günü sürpriz videosu olacak bu. Zaman kaybetmeden gidelim istiyorum. Çünkü hava birazcık kapalı, yağmur da yağabilir. Hadi gidiyoruz. Şimdi geldik, bakıyoruz ama
Çantayı keseceğim ama.
şunlar da çok klasik ya. Bak bu güzelmiş. Türk kahvesi fincanları var burada da böyle. Ama bilmiyorum bir şey var mıdır. Nescafe bardağı istemişti. Ama bunu beğendim, bu güzelmiş. Kendime alabilirim böyle bir şey. Aşağıda bir şeyler var. Gel bunlara da bakalım. Bunlar da çok <laughs> çok ben buradayım diyor. Ve sade. Başka şunlara bakalım. Bunlar nasıl?
Bunlar kutularından daha çok.
Bu bordo belki o olabilir ama başka bir rengine daha bakıyorum. Burada da şeyler var. Mumluklar var. Gezelim, belki bir şey daha farklı bir şeyler buluruz. Bu bölüme de baktık. Burada da bir şey yok. Aşağı inelim. Böyle tablolar var burada. Şunlar da çok güzel.
Çok güzel.
Fiyatları da uygun bunların ya.
Ya bu senin aldığına benziyor.
Ben şunu istiyorum.
Şuradaki.
Evet, bu iki kanat, melek kanadı. Onun diğer kanadı da vardı burada ama kaldırmışlar herhalde. Bir de şu var. Şu kız, bu kızı da çok seviyorum. Çok değişik şeyler var burada. Bakalım. Baharatlıklar var burada. Benim şeylerden, kupalardan. Kahve fincanları burada da var. Böyle değişik baharatlıklar var. Ben buradan tepsi alacağım kendime. Ona bakacağım ne alabilirim diye. Şu güzele benziyor. Şu tepsi benlik gibi. <laughs> Bak böyle desenleri falan. Oval mantar pano deseni. Güzel değil mi? Misafir falan geldiğinde. Buyurunuz. Bunu beğendim. Bu güzel. Belki Gülcan'a da böyle bir tepsi alabilirim. Ama ağır yani, kaliteli bir şey bu. Misafir falan geldiğinde güzel olur diye düşünüyorum.
Desenler efsane. Çok güzel duruyor.
Bak şu altta altın sarısı bir şey var.
O çok sarı ya.
Ya da bak büyükleri var önce baktığında şunlar.
Ha, bak evet, bunlar güzele benziyor.
Bir tık küçük gibi ya.
Ama çok kalitesiz. Bak ipince kırılır bu kolay. Bu sefer çok fazla bir seçenek bulamadım. Normalde daha fazla seçenek oluyordu. O yüzden şu an ne alacağım konusunda çok kararsızım. Ne ihtiyacı var onu da tam olarak bilmiyorum. Çünkü daha önce söylemişti ama o söylediklerimi kesin hepsini almıştır. Annem işte istediklerinin birkaçını zaten almış, halletmiş. Şöyle bakalım.
Şu çok güzel değil mi?
Hmm, evet güzel. Ama evde nereye koyacak o? Bir dekoratif bir şey de alabiliriz. Şu da güzel. Nasıl?
Güzel.
Çok mu süslü?
Aldım. Aha, gelmişti değil mi?
Daha, daha sade bir şey var mı alsam?
Tamam, gene gelir o zaman. Tamam.
Şu var şöyle.
Kaydedince
Şey, e, mail adresi değişiyor.
Şöyle bardaklar da güzelmiş.
Şey gönderdiyse mail gelir aynı şekilde.
Pastayı aldık. Hediyemizi de bulduk. Evet, evet. Evet, şimdi geldik eve. Annemin pastasını aldık, hediyesini aldık. Şu anda evde. Ama yakacak çakmak yok burada. Koysak belki.
Burada yapamayız ki. Yukarı kata koysak orada görür.
Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Hello.
Ben sizi bekliyordum, evdeydim.
Sonunda gelebildik eve. Annem de evde bizi karşıladı.
Evet, sonunda gelebildiniz.
Meraklarımız vardı.
Hoş geldiniz.
Doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Ne o?
Hediye.
Bilmem bugün kimin doğum günü acaba?
Bugün benim doğum günü çocuğuyum ben bugün. Hiç gerek yoktu annem ya.
Hiç gerek yok ama bir bakayım. <laughs>
Hiç gerek yoktu ama çok meraklıyımdır.
Ay.
Bakmam gerekiyor.
Anne saatlerce bir şey bir şeyler baktık sana.
Bir de ben alırım. Beğenmezsin diye o kadar dolaştık.
Ya hiç gerek yoktu annem ya. Vallahi. Ama çok meraklıyım, merak ettim.
Ameliyatının şerefine çok şık bir şey aldık. Beğenmezsen değiştirirsin ama.
Fularlı falan severim ama. Kapat da giyeyim de göstereyim. Üçü de olabilirse.
Tekti ama istersen bakarız. Ama çok güzel oldu anne.
Nasıl? Kolları falan nasıl?
Kolları da gayet güzel. Tam böyle şey pantolon üstüne şık bir çanta atıp.
Kaç beden bu?
kırk iki beden ama bedenleri vardı ya. Fularsızı vardı.
Yok şey büyük beden.
Büyük mü?
Ay ben çok zayıflamışım.
<laughs> Normalde annem kırk iki giyiyor. Ameliyattan sonra demek ki şey oldu. Bir beden küçüğünü alırsak tam olur bence. Neyse, sen modelini, kumaşını beğendin mi?
Beğendim, çok güzelmiş. Dur kız.
Aynen, gayet güzel oldu. Yo anne, çok da şey olmadı bence. Bir beden küçüğünü alırsan bu sefer şurası dar olmaz mı?
Büyük mü?
Kollarını falan kaldırma.
Bir bak bir. Bak bir.
Bence tam. Omuzların geniş olduğu için. Güzel rengi buydu.
Güzelmiş.
Aynadan git bak istersen anne.
Kameraya bakacaktım değil mi? Kırmızı işarete mi bak?
Yok ben
Şeyde aynadan bak.
Şu fişi falan yere düşmesin.
Beğendim. Evet, sonunda şu kamerayı elime alabildim. Birazcık şöyle bir genelleme yapacağım size. Sürpriz bir video gelecek bu arada. Bir video üzerinde şu anda şey yapıyorum, çalışıyorum. Bayağı bir uzun olacak çünkü. Ee, onun dışında bu merak ettiğiniz bir video olacak. Atay'la ilgili birçok video var. Çekmek istediğim ve konuşmak, anlatmak istediğim. Onları tek tek çekmek istiyorum. İşte göbek bakımı, işte pegini nasıl takıyorum, trakeostomi bakımı, bunları tek tek ayrıntılı bir şekilde kanalda anlatacağım ki insanlar da ihtiyacı olduğu zaman oradan açıp bakabilsinler. Çünkü e, hastalıkla alakalı bir şey yazdıkları zaman ilk karşılarına çıkan isim Ata çıkıyor. Mikrosefali yazdığınız zaman bile karşınıza Ata Özdemir diye çıkıyor videolar. Çünkü ben onu ona göre ayarladım. Bir de çok fazla gazetelerde vesaire Ata'nın haberleri olduğu için insanlar bizden bilgi alışverişi yapıyorlar. Konuşmak, görüşmek istiyorlar. Tabii ki biz herkese yetişemeyiz. Çok fazla mail alıyorum, çok fazla mesaj alıyorum. Lütfen kimse kızmasın. Atay'la birlikte bunların hepsine yetişmek gerçekten çok zor. Sadece hani videoları çekip oraya atabiliyorum. Bazen Instagram'a bile inanın ki yoğunluk veremiyorum. Normalde biliyorsunuz ki yani Trend, Trendyol işbirliğim var. Instagram'dan onu yürütüyorum. Ama yetişemiyorum. Yetişebildiğim kadarıyla. Ee, önemli olan bizim için Ata'nın bakımı. Ata'nın her şeyi yerli yerinde olsun. Ona e, konforlu bir şekilde bakabileyim. Sonrası artık işim olan kısmı, yani haftada atıyorum ki e, iki günde bir video atıyorsam haftada üçe ya da ikiye düşebilir bu. Sonuçta bizim için önemli olan Ata dediğim gibi. Ve Uzun zamandır diş sıkıntısı çekiyoruz. Bundan dolayı videolarda aksama oluyor. İstediğim videoları çekemiyorum. İstediğim şekilde editleyemiyorum. Asıl sıkıntı bu. Düzenli bir şekilde neden videolar gelmiyor diye. Çünkü Instagram'dan çok fazla yazıyorlar. Hani bir gün geç kalsam hani Ceylan sen eskiden iki günde bir video atardın. Neden artık atmıyorsun diye işte mesajlar geliyor. Adapte olamadığımın farkındayım. Sebebi atanın bakımı. Yani buranın görünmeyen tarafı. Onları çok fazla yansıtmak istemiyorum. Çünkü e, gerçekten çok ağır nöbetler oluyor. Geceleri hiç uyumuyoruz. Ama şunu çekmek istiyorum. Ata aşırı şekilde terliyor ve gece hiçbir şekilde beni uyutmuyor. O gece bakımının ne kadar zor olduğunu, özellikle hani benim gibi bu durumu yaşayanlar için belki bilgi alışverişi yapabiliriz diye düşünüyorum yorumlarda. O yüzden onları da paylaşacağım. Şöyle Atanın kıyafetlerini ayarladım. Şimdi önce bir üzerini değiştireyim. Ve size sürpriz <laughs> gelen dişlerini göstereyim. Şok olacaksınız. Bayağı bir belirgin. Hatta annem açsın ağzını Atoş'um, ben göstereyim. Şimdi şöyle göstermek istiyorum size. Şu iki dişinin yanında bakın. Şunlar patlamaya hazır dişleri ve bunlar gözüküyor.
Dur onlar gözükmez.
Nasıl gözükmesin? Gözüküyor mu Berraksu?
Gözüküyor.
Dur flashla göstereyim. Hadi anneciğim göster dişleri abilere ablalara.
Dur ben tutayım.
Getir.
Yok yok ben tutarım.
Getir anne. Bakın. Evet anneciğim biliyorum. Görüyor musunuz bu damakların üstüne çıkan dişleri? Evet anneciğim. Buralar çok ağrıyor ve şu anda gerçekten çok huysuz. Günlerdir uyumuyor ve uyutmuyor. Ateşimiz yok. Diğer taraflarda da var. Bakın bunlar da çıkıyor. Dipten dipten geliyor. E, bakar mısınız? Kurban olurum sana ben annem. Onun ne kadar acısı oluyordur şimdi. Bakın buradakiler çıkmış ama onlar çıkmamakta ısrar ediyor.
Telefon çek.
Biraz çek anne telefonu yukarı kaldır. Şuraları da gösterir misin abilerine ablalarına? Nasıl çıkmış dişlerin bakalım, olur mu? E, göstereceğim ama birazcık sabır edin de. Evet bunlar da diğer dişlerimde. Hepsi çok kaşınıyor abilerim ablalarım de.
İçin temizledin mi Ceylan? Kop büyük küçük kovun ne zaman?
Dün temizlediydim fazlasını. Çekiyor musun şu an?
Nerede oturuyorlar Ceylan canlar?
Şey tarafında Agora falan var ya, o tarafta.
Belli. Yok değil.
Şu sesi duyuyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar bütün gece böyleyiz işte. Elim eldiveni alıyorum, jeli alıyorum. Bütün gece atanın dişlerini kaşıyoruz. Çıkmayan dişlerine isyan ediyoruz. <laughs> Evet anneciğim. Çok dertliyim abilerim ablalarım de.
Çok rahat.
Çok dertliyim de.
Çok rahatlıyor öyle yapınca.
Bak yüzündeki ifadeye bakar mısınız?
Değil mi annem? Değil mi anneciğim? Niye çıkmıyorsunuz dişlerde? Ben çok üzülüyorum ama de. Şey dedi bugün bizim e, fizyoterapistimiz, ikinci gelen var ya Oğuz Hoca'nın dışındaki İbrahim Hoca. Bunlara eskiden jilet atıyorlarmış anne.
Ay.
Hadi.
Evet, dişler çıksın diye.
Çocuklara.
Evet, ilk defa duydum. Şu dişin sertliğine bak. Aa, evet annem patlasın da kurtulsun oğlum. Heh. Çıkmıyor da baksanıza ucu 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 çıktı sadece şunun. Şunu çıkartabildim. Bakın şunun en sondakinin ucunu görüyor musun anne? Bak patladı o. Dua edin abilerim ablalarım da patlatayım bu dişleri de. İstiyor biliyor musun anne, kaşı diyor.
Hmm. Yüzündeki ifadesine baksana, rahatlıyor.
Hala bir çıkar ayakkabını.
Tamam geldi geldi geldi.
Nasıl geldi? Şey olmadı.
Atoş, herkesi ne hale soktun annem?
Tamam geldi, berrak boş ver onu.
Of hala ya.
Vallahi geldi.
İyi.
Herkes indi. En son ben iniyorum. Üzerimi değiştirdim. Çantamı aldım. Atoş'un suyunu aldım. Yaklaşık yarım saat galiba gideceğimiz yer. Şimdi konum isteyeceğim kuzenimden. Öyle çıktık, şimdi gidiyoruz. Bir de maskemi takayım. Hemen gidelim. Geldik Gülcan'ın evine. Annem yine marifetlerini sergiliyor.
Kimdi o?
Bana
Merhaba de. Merhaba de. Say to hi my vlog.
Merhaba.
Merhaba de kız. Ben önceden kekeliyordum, şimdi alıştım vallahi.
Gülcan bize bir sürü yemek hazırlamış. Şimdi hazırlığı
Can.
Aynen.
yapıyor. Annem turşu getirdi.
Hazırlayalım da öyle çekseydim bari.
Baya baya hazırlamışsın. Daha ne hazırlayacaksın? Hazırladı hep.
Servisleri, servisleri koymadık ya daha.
O zaman da çekeceğim. <laughs>
Olabilir. Daha da
Sıfır mı keseyim?
Şöyle.
daha çok yer var.
He, tabii canım, ona göre düzlü.
İyi ya, bu masanın silinmesi de kolay olur bununla.
Aynen. Teyzemle biz o gün konuştuğumuzda dedim ben de alacaktım teyze dedim de.
Şeffaf ya.
Aklımda kalmış teyzemin.
Annem iş başında.
Hala.
Ay göbeğin çıkmış.
O zaman hiç kesilmez hala makine.
Şöyle çekme.
Göbeğimi çekme.
<laughs> Çekmedim. Göbeğini gördüm hemen kaçtım.
Göbeğimi çektin değil mi?
Vallahi çekmedim orada. Azıcık gözüktü sadece.
Bakayım göbeğime. Zaten minnacık bir göbeğim var.
Minnacık, mini minnacık. <laughs>
Evet, Gülcancığım hediyesini açıyor. Merak Melahat burada.
Söylemiyor da. Diyorum ki ne aldığını söyle de diyorum bari hani.
Ya benden merak eden kim?
Şaşırmış gibi yaparım yani ben.
Evet.
Seti.
Seti diyor. <laughs>
Ay Nescafe.
Ay çok tatlı.
Tanrım, diğer takımla da uyumlu oldu siyah oldu.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim, bayıldım.
Beğendim bebeğim.
Zaten tarzlarımız aynı, Ceylan'ın tarzını da sevdiğim için yani.
Baksanıza şu şeyi çok beğendim ya. Şu görüntüyü.
Ay ben de şu an tabağa vuruldum.
Şöyle.
Aynen, çok hoş.
En güzeli buydu içlerinde baktıklarımı.
Allah kesenize bereket, çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan bebeğim.
İçtikçe sizi hatırlayacağım, videolar atacağım.
Nescafe şeyim yok demiştin.
<laughs> Aynen, hala da yok yani. <laughs> Şu an ilk oldu bu.
İyi tamam.
<laughs> Ya alma.
Siyahlara da uyumlu oldu.
Almaya da fırsat olmadı. Çıkaralım da yıkarız.
İster çay ister şey.
Renkler var mıydı?
Bordosu vardı da o da şey
Yok ya ben
Bordosu vardı da Gülcan
değildi.
Ya bordo biraz
siyah
siyah seviyor diye.
saçma olur.
kesinlikle siyah.
Beyaz var dedim, şimdi her şey beyaz.
Aynen öyle vallahi, ilk siyah almışsın.
Kesin dedim beyaz bir şey almıştır dedim, ben siyah alayım en azından.
Böyle çok sade bir şeyler almayalım dedim.
Küçük olayım o zaman. Oh, Teşekkür ederim.
Oh dediler.
Güle güle kullan.
<laughs> Biz ne zamandır öpüşemiyoruz ama.
Oh sesi geldi.
<laughs> Geldim geleli üç aydır öpemedim ben sizi. <laughs>
He. Ben bu kadar yakın olduğunu bilseydim.
Hmm, doğum günü müydü bugün?
Tabii.
Gülcan şimdi çayları koyuyor.
İyi ki doğdun teyzeciğim.
Ee, Ceylan ablanın da vardı bundan değil mi?
Ne benim evde.
Ben bilerek öyle dedim ya işte. Pastayı şey yapalım diye. Sen iyidir Ceylan.
Aynen çayları götürürüz.
Önce bunları mı götürelim?
Yo. Bunlar kalsın burada.
Aynen aynen. Önce bu, ya da bunları servis edelim.
Bunu götürelim.
Aynen.
Ondan sonra pastayı.
Bir şey kapatalım mı? İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Zeynep. Aç.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Pastayı nereden aldın?
Oo.
İyi ki doğdun teyze.
Çakmak nerede?
Cebimdeydi. Aa, masada kaldı.
Pasta arabadaydı yani. Sen, sen pastayı
Şaşır.
Masada kaldı.
görmedin. <laughs> Biz gittik.
Ne bileyim ben.
Görmedin mi pastayı?
Yo nereden göreyim?
Biz aldık, arabanın önüne koyduk Ceylan ablayla.
Al. Arabadaydı ya.
Görmedim ki ben.
Arabanın önüne koyduk o yüzden.
Sürpriz adı üstünde çünkü bence. O yüzden anlamadım.
Aynen. Hadi bir dilek tut teyzeciğim.
Dilek tut anne.
Anlamadım.
Atoş.
Atoş'la beraber hadi.
Teşekkür ederim.
Alkışlayamıyorum. <laughs>
Canım.
Burada mı keselim?
Teşekkür ederim.
İçeride mi keselim?
İçeride keselim.
Şişe konmuş yani.
Bir bardak sen al da.
Tamam.
Yarısını
Beklemiyordum hiç.
Kendisinin de varmış şey.
pastayı kesmeden dedim.
Gülümse.
Çok kötü.
Ay güzel çıksın kız.
Anne düzgün bak.
Göbeğim falan çıkmasın Ceylan bak.
Üf, anne elini düzgün yere koy.
Tamam.
Bak öyle. Süzülüyor yeni gelin gibi ya. Bunun süzülmesi lazım. Dedikodusunu yaptın şu an.
Yazıyı da okuyayım. Kızlar yazı ne yazıyor?
İyi ki doğdun Zeynep Sultan.
İyi ki doğdun Zeynep Sultan.
Ee, videodaki mesajlarımda da genelde Zeynep Sultan diyorlar.
Öyle mi? İyi ki öyle yazmış.
Ee, yorumlara bakıyorum. Bay- yorumlara bakıyorum, bayılıyorum zaten. Yavaş yavaş karşılık vermeye başlıyorum.
Şunları ben alayım mı?
Alınız.
Alın.
Alın.
<laughs> Çok kibarlaştı.
Hadi kes anne.
Edit kolaydı ya.
Kızımın işi çok zor.
Tam o zaman daha da zorlaştırma diyor.
Ne yapalım? Bunları da alayım, zorlaştırmamak için. Keselim evet. Ben pasta beklemiyordum biliyor musunuz mu?
Neden?
Neden?
Çünkü doğum günü hediyesini Ceylan almış.
Artık akşam oldu, gelmez bundan sonra.
Gelmişti. Gömleği gö- gördüm, giydim, baktık. Tamam dedim, pastaya gerek yok.
Neden canım? Ben ne zaman senin pastasız doğum gününü kutladım?
Orası öyle de Ceylan genelde yaratır.
Evet.
Yaratıcıdır benim kızım.
Ya çiçek gönderir.
Ya çiçek gönderir.
Götür kızım içeri.
Gelemezsem bile bir şey gönderirim yani. Boş geç.
Bir tane
Vallahi görmedim pastayı.
Allah Allah, ben de diyorum ki.
Ceylan ablanın ayağının altına koydum.
E ben aldım çünkü.
Çünkü buraya buraya buraya
Ha, saklayarak getirdiniz.
Hı hı.
geldiğimiz için ben pasta falan pastayı nerede?
E sana da hemen verdim.
Teşkilat kurduk Ceylan ablayla.
Sen de kaldırdın ya.
Neyi?
Pastayı verdim Gülcan, o da hemen kaldırdı buzdolabının üstüne.
Bak şuradaydı hala. Onu da mı görmedi?
Hmm.
<laughs> Bak şuradaydı dolabın üstünde.
Kız orayı nereden göreyim dolaplar? Ben bir yere gittiğim zaman bir şeylere bakmam ki hiç.
Yalnız Ceylan bir şey söyleyeyim mi?
Bakar kör gibiyim.
Ben de beraber getirdiniz ya pastayı. Ben de şey diye düşündüm. Herhalde haberi var teyzemin. Hani Gülcan'la kutlayalım falan gibi bir şey oldu. Ben de aldım buzdolabının üstüne koyuyorum kadının gözünü.
He.
<laughs>
Ama görmedim.
Fark etmedi mi?
Diyorum ki iyi ki Ceylan kızmadı diyorum.
Ama görmedim.
<laughs> Allah'tan anlamadı teyzem.
Annem anlamaz ki.
Bak.
Anlamayacağını bildiğim için.
Anlamamış ki zaten.
Bakmam öyle hiç. Hiçbir yere bakmam ben öyle. Bakar körüm ben.
Teyzem benim ya.
Bakarım ama görmem.
Kuşu da görmemiş.
Kuşu da görmedim. Kuşun sesi çıkana kadar kuş mu varmış dedim.
Kuş mu var?
Zaten
Evet, geldik biz de. Gülcan ablamın da kuşunun yanına geldik de. Abbas'ta buluştum ben de. Selam Abbas de. Abbas. Ata Abbas. <laughs> Ata Abbas ne yapıyorsun?
Abbas'ı nereden buldun?
Evet. Evet. Ben de buradayım de.
İsmini sevdim.
Kim gelmiş aşkım?
Abbas.
Buraya gel, kırmızı burun. Kim gelmiş? <laughs>
Abbas.
Çıldırıyor teyze, çıldırıyor var ya, kendi cinsinden sesi duyunca kuş hasreti diyorlarmış buna.
Kuşun adını Abbas koy.
Hı, duyuyor.
Ben Ata, sen de Abbas. Ata Abbas.
Bak bak, seni yerim ben.
Arkadaşlarım de, Gülcan ablamın de kuşu de biraz çılgınmış de. Çılgın şeylere bayılırım de. Çılgın kuşla tanışmaya geldim de.
Çılgın kızlara, çılgın kuşlara.
Evet, keyfim de yerinde, bak gördünüz mü beni de. Babacığım, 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 babacığım.
Kuş kıskandı, Abbas kıskandı
Hı?
Biraz da ben
sizi.
Hı.
tutabilir miyim?
Al bakalım. Şimdi Gülcan'la öpüşeceğiz de.
Oh! En son bebekken kucağıma aldıydım. Şuna bak, çocuğu ne kadardır göremiyorum. Ama yakından takip ediyorum ben. Değil mi aşkım?
Evet.
Oh, mis gibi kokuyor. Oy. Nereye geldin sen? Sen Gülcan halaya mı geldin? Gülcan teyze mi oluyorum ben o zaman? Teyze mi olayım, hala mı olayım?
Teyze.
Teyze olayım.
Teyze olur.
Teyze.
Oh. Yani babasının kucağında nasıl güzel oturuyordu İsa ile konuşurken ta.
Hmm. Doğal kokusu. Allah dedesi doğal bir koku vermiş, onu kullanıyoruz. Parfüm değil.
Keyfin yerinde herhalde.
<laughs> Tamam hadi bay bay de. Uzaktan bay bay de.
Hoşçakalın. <laughs> Yine gelin, yine bekleriz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Gidiyoruz biz, çıktık.
O zaman bir ara şey yaparız.
Biz gidiyoruz. Evet, biz evimize geldik arkadaşlar. Bayağı bir yorulduk. Aslında mesafe çok uzun değil ama arabayla bir yere git gel çocukla gerçekten zor oluyor. Hele ki tek başıma gitmek daha da zor oluyor. Bir sürü makinesi var, eşyaları var, ilaçları vesaire. Bakımı bir tık daha zor olabiliyor bir yere gittiğimiz zaman. O yüzden <laughs> ailecek gittik. Hem Gülcan'ın yeni evini görmüş olduk hem ziyaret etmiş olduk. Gelir gelmez çamaşırlar vardı. Annem onları topladı. Birazcık nemlilermiş. Onları serdi. Sabahtan onları yerlerine yerleştireceğiz. Atoş'um geldiği gibi yattı yerine. <laughs> İmparatorumuz bakın orada. Onun da gömleğini çıkartacağım. Geceliklerini giydireceğim. Annesi gibi rahat rahat uyusun o da. Gözleri açık. Bu aralar vloglarda göremiyorsunuz. Sebebi dediğim gibi dişleri. Dişlerden çok çekiyoruz abileri, ablaları. Geceleri hiç uyumuyoruz. Atoş'la ilgileniyoruz. Onun en çok ihtiyaç duyduğu dönem olduğu için önceliğimiz her zamanki gibi Ata. <laughs> Bu aralar gerçekten çok zor. Yani bakımı gittikçe zorlaşıyor dişlerinden dolayı. İki burada çıkartıyor, iki diğer tarafta iki azı dişleri çıkıyor. Mahvoluyor. O dişleri çıkartmak var ya, yani Allah gerçekten hani sabrını bir şekilde veriyor ama çok zorlanıyoruz. Böyle bir jel kullanıyorum demiştim ya, bu bayağı bir fayda etti. Jeli sürüp sürekli kaşıyorum. Gecenin bir saati, gece üç dört gibi bir anda çığlık atarak uyanıyor. Hani sanki bir yerim acıyor da hani söyleyemiyorum gibi böyle. Sonrasında hemen işte kalkıyorum, jelini sürüyorum, masaj yapıyorum. O hani R E M uykusu en ağır uykunun olduğu süreçte olduğu için bu işte sıçramaları, işte kendini kasmaları o çok zor oluyor.
Çok fazla terliyor. Gece iki üç kere üzerini değiştiriyoruz. Bu dönem <laughs> birazcık zor olacak. Ata ilk dişlerini iki yaşındayken çıkartmıştı. Şimdi dört yaşına <laughs> hazırlık yapıyor diye düşünüyorum. dört yaş dişleri geliyor ama hepsi bir anda geliyor. Mahvetti bizi. Olmadı bir çocuk doktoruna, pardon çocuk diş doktoruna tekrardan gideceğiz. Onunla tekrardan bir görüşeceğiz. Şimdi şeyi karıştırmak istemiyorum. Hani bu sıkıntı karaciğer enzimlerinin düşük olmasından, içeride bir yerimi ağrıyor. Hani söyleyemiyor sonuçta. Dişleri mi ağrıyor onu mu söyleyemiyor. İkisini karıştırıyoruz şu anda. Ama ben dişlerine masaj yaptığım zaman o işte çığlık attığında direkt rahatlıyor. Muhtemelen bu diş ağrısı. Hani birileri şey yazmıştı mesela, hani Ceylan çok fazla ishal olduğu için popoda çatlak olabiliyormuş çocuklarda. Hani öyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. E, çünkü e, öyle bir şey olsaydı eğer onu anlardım yani bir şekilde. Çok fazla ishali yok çünkü. Muhtemelen dişten diye düşünüyoruz. İşte <laughs> ağzı var dili yok dedikleri. Atanın hani bakışlarından, hareketlerinden, işte masaj yaptığımız yerin işte rahatlamasından, yüz ifadesinden o şekilde anlamaya çalışıyoruz. İnşallah bu süreci de en güzel şekilde atlatırız diye düşünüyorum. Sizin de dualarınızı bekliyorum. Videomuz bugünlük bu şekildeydi. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Destek olmak için kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Annemin doğum gününü kutlayan her biriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Tarık vloglarda <laughs> neden yok diyorsunuz? Çünkü denk gelmiyor. Aşkım bir ses ver.
Merhaba.
<laughs> Tarık da yanımda ama işte annemlere git gel derken onu çok fazla göremiyorsunuz. Adam zaten sürekli bir yere gidiyor geliyor. Atanın işlerini hallediyor. Kendi işleri var, çalışıyor. O yüzden çok fazla göremiyorsunuz. Zaten hani genellikle annemlerde en son vloglar geldiği için o yüzden göremediniz. Bunu da buradan açıklamak istedim. Hoşçakalın. Bay bay. Anne, videonun kapanışını yaptım ama doğum günü dileklerini de almak istedim senden.
Heh. Ya git Ceylan akşama.
Neden?
Gecelik giyiyorum git. Yatacağım annem şimdi olur.
Tamam hadi dileklerini söyle de ondan sonra yat.
Ne tür bir dilek istiyorsun?
Yeni yaşından beklentileri.
Ay ne yeni yaşı, daha yaşıma girmedim ben.
Annem arkadaşlar yirmi sekiz yaşındaymış.
Daha yirmi beş yaşında, otuza girmedi.
Benden bir yaş büyük. <laughs> Beni kimse almıyor.
Ay yirmi dokuza girmedim daha diyorum.
Allah az önce yirmi sekiz diyordu.
İnanmıyorlar da.
Tamam yirmi sekiz olsun, tamam o da olur. Yani yirmi sekiz.
Daha otuza girmedi mi?
yirmi sekiz aynen.
Heh.
Arkadaşlarımıza bir yaş var.
Ama çocukluğumuzu görmedik.
Onu bilmem de.
Genç kızlığımızı da görmedik.
Gençliğimi de bilmem.
Yani onlar
Geriye kalan da yirmi dokuzda.
Daha yeni yaşıyorum onları diyoruz.
ondan sonra çocukluğunu görmeyen, genç kızlığını görmeyen, kadınlığını da yaşayamayan ne olacak?
<laughs>
yirmi sekiz yaşında kaldım ben orada.
Tam yirmi sekiz yaşında çocuk mu oluyor?
Kadın oluyor.
Oraları çıkar kızım, oraları. Oraları çıkartıyorsun.
Oralara çıkınca geriye kalan yirmi dokuz diyor.
Geri kalan aslında yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarındayım.
Yani göründüğüm yaştayım aslında. Siz yaşa takılmayın.
Ben ben beş yaşındayım çocuk oldum.
Hadi anne kapat şimdi.
Yere, yaşa takılmayın. Gerçekten göründüğüm yaştayım. Kaç yaşında gözüküyorum? Lütfen yorumlara yazınız.
on sekiz.
on sekiz.
Ne?
on sekiz çıtır Zeynep.
Yok, on sekiz de değil. O kadar da abartmayın da. Yani yirmi sekiz falan diye düşünüyorum ben.
otuz beş ala.
Yok kızım, ay çok söyledin ya. Olur mu?
yirmi sekiz tamam arkadaşlar.
Ceylan'la aynı yaştayız. Ceylan'la birlikte doğduk çünkü.
İkiz misiniz diyorum.
E, bir yaş var aramızda.
Yani onun onunla birlikte doğduk.
Tamam ama aranızda bir yaş nasıl oluyor o zaman?
Yok, Ceylan'la birlikte doğduk. Ceylan'la birlikte büyüdük ve aynı yaştayız. Yani ben böyle bir...
Maşallahınızı alırım de.
Ceylan doğduğumda hayata başladım diyormuş.
Maşallah. Evet, gerçekten öyle oldu çocuklar doğduktan sonra. Değil mi kız?
Evet anne tamam, kapatabilirsin vlogumu.
Tamam. Kimin biliyor, benim biliyor mu da ben kapatayım?
Herkese bay bay de. Bu benim vlogum da yine de sen senin doğum günü ya, onu
Doğum günü çocuğusun sen.
Ha, doğum gününe özel kapatın, kapanış istiyorsun.
kutladık ya, doğum günü çocuğu. Evet şimdi doğum günü kutlayacaklar.
He. Şimdi mesajlar için teşekkür ederim.
<laughs> Mesajlara bayılıyor annem ya. <laughs> Otursun yorum okusun sabahtan akşama kadar.
Sonra bana diyor herkes her şeyi söylüyor bana. Bak şu şöyle yazmış, bak bu böyle yazmış.
Ama, ama ne güzel yorumlar vardı kız. Şimdiye kadar güzel şeyler olmadığı için yorumlar bana çok güzel geliyor.
Maşallah.
Tamam. Gezmelere de gittik ve geldik. Şu anda e, uyumak üzereyiz. Berrak suya makinayı boşalttım.
Allah'ım ya. Akşam akşam iş çıkarıyor başımıza.
<laughs>
Ben gececiyim arkadaş. Sabah iş bırakmam onun için. Yani ge- sabaha niye?
Evet bu yaşımdan öğrendiklerimi uyguluyorum de.
Ha, Ceylan, Berrak Su'ya da Ceylan'la da aynı şeyleri öğretiyorum. Benim yolumdan gidiyorlar şu anda. İkisine sabaha iş bırakmayın. Sabah ne olur ne olmaz. Sabah ben gideceğim.
Bak ben çocukla yapıyorum.
Tamam gideceksin, yine ben kalacağım, yine ben yapacağım.
Ya ben gideceğim sabah. Tarık'la birlikte gideceğiz.
Tamam ben kalacağım yine.
Alışveriş merkezine gideceğim. Kaçta kalkıyor Tarık?
Tamam anne kapat artık vlogu ya. Kaç saat oldu?
Yorumlarınız için herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Çünkü bütün yorumlar bana gelecek eminim.
Bütün yorumlar bana gelecek, kimse gelmiyor.
Çünkü doğum günü çocuğu benim. Herkese şimdiden kucak dolusu sev... Ay ben bak yine kekeliyorum ben.